Cimri. Bir zamanlar cimri bir adam yaşarmış. Öyle cimriymiş ki bütün mallarını altınla değiştirmiş. Bir çuval altına olunca da gidip bir ağacın dibine gömmüş. Gel gelelim, aklı hep altınlardaymış. Onları düşünmekten gözüne uyku girmez olmuş. Yemeden içmeden kesilmiş. Gece gündüz demez, aklına estiği zaman gider, toprağı kazarmış. Sonra altınlarını bir bir sayarmış. Rastlantı bu ya, Oradan geçen biri olanları uzaktan görmüş. Bakmış ki bu iş her gün tekrarlanıyor. Durumu hemen anlamış. Bu adam cimrinin biri diye düşünmüş. Bir zaman sonra bizim cimri yine toprağa kazmış. Kazmış ama altınlar yerinde yok. Ne yapsın? Başlamış dövünmeye, çırpınmaya. Uzun zamandır cimriyi gözleyen adam dayanamamış. Ne var? Ne oldu da böyle ağlıyorsun? diye sormuş. Cimri cevap vermiş. Daha ne olsun? Altınlarım yok olmuş. Hepsi çalınmış. Olan biteni bilen adam, altının ha varmış ha yokmuş. Harcayıp yemedikten sonra bir taş al, altın yerine onu göm. Senin için hiç fark etmez, demiş. Cimri Bir zamanlar cimri bir adam yaşarmış. Öyle cimriymiş ki bütün mallarını altınla değiştirmiş bir çuval altını olunca da gidip bir ağacın dibine gömmüş. Gel gelelim, aklı hep altınlardaymış. Onları düşünmekten gözüne uyku girmez olmuş. Yemeden içmeden kesilmiş. Gece gündüz demez, aklına estiği zaman gider, toprağı kazarmış. Sonra altınlarını bir bir sayarmış. Rastlantı bu ya, oradan geçen biri olanları uzaktan görmüş. Bakmış ki bu iş her gün tekrarlanıyor, durumu hemen anlamış. Bu adam Cimri'nin biri diye düşünmüş. Bir zaman sonra bizim Cimri yine toprağa kazmış. Kazmış ama altınlar yerinde yok. Ne yapsın? Başlamış dövünmeye, çırpınmaya. Uzun zamandır Cimri'yi gözleyen adam dayanamamış. Ne var? Ne oldu da böyle ağlıyorsun? diye sormuş. Cimri cevap vermiş. Daha ne olsun? Altınlarım yok olmuş. Hepsi çalınmış olan biteni bilen adam, altının ha varmış ha yokmuş, harcayıp yemedikten sonra bir taş al, altın yerine onu göm, senin için hiç fark etmez, demiş.